Marifetname Koç burcu ile ilgili şöyle bahsediyor. Tabiatın başlangıcı gibidir diyor. Sıfır noktası. Güneş diyor 12 burcu geçerken diyor ilk Koç'a uğrar diyor. Tabiatın başlangıcı gibi sıfır noktası olarak görüyor. Koç burcu ile ilgili de iki konuyu dikkat, iki konuyu önemsiyor. Burçlar bu kadar önemli mi? Önemli olmaz mı? Rahman suresinde burçlara Allah yemin ediyor. Buruç suresinde burçlara Allah yemin ediyor. İbrahim Aleyhisselam burçlara, yıldızlara kesinlikle bakıyor. İdris Peygamber en önemlisi.
Kaynağı İdris Peygamber.
Tabii ki yani İdris Peygamber, yani yeryüzünde mezarı olmayan iki peygamber varsa biri İsa Aleyhisselam'dır, birisi İdris Peygamber'dir.
Öyle.
Koç burcunda şöyle diyor, diyor ki o diyor babası Adem gibidir. Birinci kat semaya bağlıdır. O da diyor hata yapar, sonra çok pişman olur.
Olur.
Yine diyor pişmanlığı kabul eder, tövbesi kabul olur, temizlenir diyor.
Peki Ramazan Hocam, o zaman diyoruz ki koçlara ve birlere ani fevri kararlar vermeyin, düşünerek ve çokça istişare etmeniz gerekiyor.
Buyurun. Kesinlikle.
Bunun için de kişilerin fıtratlarına göre olan yeri olumsuz taraflarına törpülemek ya da aktif edemediği tarafı yukarı çıkarabilmek için fıtratı doğrultusunda esmalar veririz. Sizler de bunları yapıyorsunuz.
Hı. Kesinlikle.
Koç burçları ne okusun hocam?
Tabii bronşlarda, akciğerde, göğüste nefes almada problem olan insan varsa ayakta akik taşıyla hafif şöyle akik taşını alacak böyle.
Mesela
Nefes çalışması siz daha iyi biliyorsunuz. Onu anlatırsınız zaten. Akik taşıyla şu timus bezinin bulunduğu yere vurarak nefes çalışması kesinlikle. Bakın şuradaki kemik eğer esnemeye başlarsa tabiatın başlangıcı yenilemektir.
özel bir bilgi.
Ben Yasin suresi 58. ayeti ve Rabbi Yesir'i günde 21 defa okumalarını, hatta bu okumalarını
Selamun kavlen min Rabbir Rahim.
kesinlikle
Rabbi yessir ve la tuassir Rabbi temin bil hayır.
hayır. İşte bunu okurken de 21 defa bir bardak suya sağ işaret parmağını koyup böyle okusun.
Sağ işaret parmağı.
Kesinlikle suyu işaret etsin ve bu suyu içsin sonra.
Biz de suyu hep öneririz hafızasından dolayı okumaları suya yapın.
Kesinlikle. Rüya eğitimi almayan boğa burcu rüyasında kendisiyle ilgili gösterilen, bak buna dikkat denilen şeyi görmüyorsa o hayatında yaşadığı her şey kendi kul hakkına girmesidir.
Koruma alanımızı sağlamlaştırmaktır namaz. Yoksa Allah'ın kimsenin namazına ihtiyacı yok.
Kesinlikle yok.
Ama bunu yaparken de hocam hep söylüyorum, esmaları çekerken de esma çekmeyin tehlikeli. Hayır.
Yanlış.
Esma nasıl tehlikeli? Sen rezzak çekerken cimrilik yapıyorsan evet tehlikeli.
Evet.
Seni vurur yere. İşte bunları ne olur birleştirin arkadaşlar. Sayılarla hocamın anlattıklarını böyle bir araya getirirseniz gerçekten çok güzel çıkışlar bulabilirsiniz kendinize.
Bu işin sayısı çok önemli tabii ki.
Tabii.